Motorumuz P C X yüz yirmi beş arkadaşlar. Motorumuz ön teker bilyası da almış. Göstereyim size. Gözüküyor mu?
Hı hı.
Şimdi bu bilyaları değiştireceğiz arkadaşlar. Dağılmış. Çok kötü. Bu kilitleyebilirdi yani. Tamam. Bilyamız sökerken dağıldı arkadaşlar. Dış çember içine kaldı. Bunu çektirmeyle çıkaracağız şimdi. Dün akşam da aynı sorunla karşılaştık. Başka motorda bununla da aynı sorun. Bakalım sökmeye çalışalım. Evet arkadaşlar. Rulmanın içi dağılmıştı. Misketler etrafa dağıldı. Şimdi dış çember kaldı. Onu çıkartıyoruz çektirmeyle. Şöyle gözüküyor değil mi? İçine.
Gözüküyor.
Pardon. Fazla yaklaştı kamerama. İç dış çember rulmanı çıkardık. Yani rulman değiştirmek deyip geçmeyin arkadaşlar. Bazen böyle olaylar adamı bayağı bir zorluyor yani. Evet arkadaşlar, rulmanları taktık. Şimdi montaj edeceğiz. Olay bitecek. P C X ön teker rulmanı. Bütün motorların ön teker bilyalarını değiştiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi hiçbir ses yok. Eğer bu döndüğü zaman yani, e, ses yapıyorsa rulman bozuktur.